Evet. Buraya namağlup geldik. Namağlup şekilde sahadan çıktık. Zorlu bir Şirinköy deplasmanıydı. Rakibimiz iyi hazırlanmış, iyi çalışılmış. Muhsin Hocam iyi çalıştırmış. Fakat biz de iyi çalışıyoruz. Biz de iyi oyunculardan kuruluyuz. Sahada ister istemez gerginlikler oldu. Ama bu gerginliklerin sebebi e, biz hakeme bağlıyoruz. Ne rakip oyuncular ne de kendimiz. Ya, e, iki tane penaltı kaçırmamıza rağmen son dakikada üç bir geride düştük, geriye düştük. İki penaltı kaçırdık. Penaltı kaçırma artık lüksümüz olmamalı. Ama her şey iyi, her şey yolunda. Biz bu gruplardan namağlup ayrılacağız. Playoff'lardan da namağlup ayrılıp biz süper amatörde namağlup şekilde e, süper amatöre çıkmak istiyoruz. Rakibimiz Şirinköyspor'da tebrik ediyoruz. İleriki maçlarda tebrik ediyoruz. E, İleriki maçlarda başarılar diliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.